Kütüphanede çorba dağıtmak. İşte geldiğimiz nokta bu arkadaşlar. bin dört yüz kırk yedi yılında John Gutenberg matbaayı icat etmiş ve iki bin yirmi dört yılında bizim siyasetçilerimiz kütüphanede çorba dağıtıyorlar. İşte geldiğimiz seviye bu. Bu, bu, budur işte. Budur işte. Tebrik ediyorum bu arkadaşları. Süper bir başarı yani. Kitap filan dağıtsalardı yanlış olurdu. Gazete dağıtsalardı yanlış olurdu kütüphanede. Efendim defter kitap dağıtsalardı, hatta kalem silgi dağıtsalardı yanlış olurdu. Ya patates soğan dağıtacaksın kütüphanede, ya çay dağıtacaksın, ya da çorba dağıtacaksın. Hem de yirmi beş kişiyle gideceksin öyle. Gürültüyü iyi yapacaksın. Böyle pat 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 diye oldukları yerde asker gibi bir de e, zıplasalardı keşke. Mesela Yunan askerleri e, nöbet değişimi yaparken veya Türk askeri de Anıtkabir'de nöbet değişimi yaparken pat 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 yere vurur yani. <laughs> Bir de öyle vursalardı, çünkü orada ders çalışan çocuklar <laughs> çalışsa ne olacak, çalışmasa ne olacak? Okuyup da muallim mi olacaklar yani? Ne olacaklar yani? Kütüphaneye gitmişler, Allah bilir orada cep telefonuyla oynuyorlardır. Ya, ya arkadaşlar seviye bu. Tebrik ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beni de takip ederseniz çok memnun olurum. Selamlar.